Ekmek yoksa pasta yiyin. Bu sözü duymayan kaldı mı? Ama asıl bomba şu. MarieAntoinette bu sözü asla söylemedi. Fransız İhtilali öncesinde halk sefalet içindeydi. MarieAntoinette ise lüks içinde yaşıyordu. Bu yüzden halkın öfkesini göstermek için ona bu söz yakıştırıldı. Ama işin aslı öyle değil. Bu ifade filozof Jean-Jacques Rousseau'nun 1766 yılında yazdığı İtiraflar adlı eserinde geçiyor. Rousseau burada adını vermediği bir prensesin köylülerin ekmek bulamamasına karşılık o zaman pasta yesinler dediğini yazar. Oysa MarieAntoinette o tarihte henüz bir çocuktu ve Fransa'da bile değildi. Bu sözün MarieAntoinette'e mal edilmesi aslında bir propaganda taktiğiydi. Sarayın halktan ne kadar kopuk olduğu vurgulanmak istenmişti. Yani ekmek yoksa pasta yiyin sadece bir cümle değil, toplumsal eşitsizliğin ve siyasi manipülasyonun simgesidir. Tarih bazen sadece gerçeği değil, algıyı da yazar. Peki sizce bu söz gerçekten MarieAntoinette'e ait olabilir mi? Yorumlara yazın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.